Minişler, havuz günü. İyi seyirler. Acaba suyun ayarı iyi mi? Arkadaşlar bu arada ben normal su kullanmamak için böyle lastik tokalar kullandım. Yani su kullanmamak yerine, çünkü böyle lastik tokaları yere falan atacağım. Ondan dolayı yer ıslanmasın diye böyle yaptım. Neyse şimdi biz videomuza dönelim. Heh. Bakayım suyun ayarına. Gayet güzel. Şimdi kızımı çağırabilirim. Kızım, Mırnav, gel hadi. Geliyorum anne. Anne böyle havlumu sen getirebilir misin? Tamam kızım, ben hemen getireyim. Getirdim kızım. Sağ ol anne. Başka bir isteğin var mı? Yok. Neyse boş ver. Şimdi ablan da okuldan gelince dikkatli ol. Gene okula mayoyla gitmiş olabilir. Cumbolop diye atlarsa ezmesin seni. Tamam anne. Blık blık. Ding dong. Kapı çaldı galiba. Ben kapıya bakayım. Çıkıt. Hoş geldin kızım. Anne bırak beni. Okula mayoyla gittim. Tövbe estağfurullah. Oo. O, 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 beni... Pardon kardeşim, farkında bile değilim. Böyle ikimiz sığmıyoruz, çıksana. Ya sen çık ya, zaten cüssen mini minnacık. Sus azıcık. O çenen sussun biraz. Çık sen. Sen çık. Vallahi ben daha yeni girdim havuza. He he. Kesin kesin ben daha okuldan yeni geldim, hatta daha yeni girdim havuza da. Havuz buz gibi geliyor. Bana ne ya? Allah Allah. Neyse ben çıkıyorum. Hadi bye. Bir bakayım yere. <gasps> Ay bir sürü su dökmüş. Ay havlusuna da su dökmüş bu. Ay ben de su döktüm. Aa. Neyse. Annem görmesin. Ben şu suyun altına gireyim. E, kediler sudan hoşlanmaz. Neyse boş ver. Blup. Ay ben de şu kızlara bakayım. Bugün de hiç yaramazlık yapmadı. E. Bunun sorumlusu kim pardon? Allah'ım yarabbim. Sileceğe getiriyorum. Bu arada ben bu kalemi kullanıyorum. Sileceğim. Neyse. Geldim. Gel buraya. Vallahi hiç umurumda değil. Al şunları kızım. Su tasarrufundan kurtulduk en azından. Birazdan da zaten duşa girersin. Vallahi hiç umurumda değil. Hadi. Sana iyi yüzmeler. Allah'ım.
Anne al şu suyu temizle çabuk. Yoksa ben dağıtacağım buraları. Neyse suyu karıştırırsam gider belki. Ya suyu karıştırmak yerine ben kendimi mi karıştırıyorum acaba? Ya. Ya. Kardeşim yerine ne yapıyorsun acaba? YouTube'da gördüm. Ya. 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 Tövbe estağfurullah. Yeni yeni işler yemin ediyorum ya. Neyse. Ay kuyruğuma takıldı. Ben gidiyorum artık, kardeşim yüzerse yüzsün valla. Kirliyim zaten, okulda bugün yerlerde süründük. O ablamın sudan çıkma sesi miydi? Evet. Suyun yarısı yerde. Suyun yarısı yerde. Ay keşke annem şuraya balkon yaptırmasaydı ya. Üşüyoruz burada suyun içinde. Ha, kuyruğuma takıldı. Ha. Ha çıkmıyor. Ha, tamam çıktı. İyiyim. Kardeşimi kandırdım, çaktırmayın. Cumhuriyet. Ha, rüzgar esiyor. Ben çıkıyorum. Aa! Aa! Havluya takılacağım. Havludayım. Ha, rüzgar esiyor. Niye buraya balkon yaptırdı lan bu? Aa! Yeter. Gerçekten yeter. Yeter. Ben onu fırlatmıştım değil mi? Aa! Elimle temizlemem gerekiyor. Ee, gidin buradan. Gidin buradan. Ee! Gitti. Şu kalmış. Neyse durun ben balkonun camını kapatayım bari. Bum. E, bu nasıl bir balkon sesi ya? Tövbe ben şunları getireyim. Gel buraya. Sen de alayım. Bir güzel. Sen şu, dur şurada. Hadi sen de atayım şöyle. Sen de dur. Balkonun kapısını gidip gizliden açacağım. Anne sen az önce bir şey mi dedin? Hayır bir şey demedim kızım. Siz arkanızı dönün. Siz boş verin. Tamam. Blok blok. Bum. Ay çok ses çıktı. Kaç kaç. Ha, yine rüzgar esiyor. Yardım edin. Yeter, bıktım artık. <laughs> Yeter. Ya ben karıştırma çubuğu muyum? Yeter ya. Ha! Uçan araba lan bu. Artık ben de yeni bir şey uydurdum. Uçan havuz.